Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte artık yeni bir seriye daha başlıyoruz ama bunda farklı bir şey. Herkes Undertale'ı biliyordur. Dur bir dakika, konu hiç çıkmayın diyorlar. Ekran çok ekranlıktır biliyorum. Zaten çünkü e, bunu bilerek yaptım. Şimdi Undertale herkes biliyordur. Biliyorsunuz yani herkes biliyordur Undertale'ı. Oradaki karakterlerle V S yapacağım. Bak bunu Sans versus Freaks, ondan sonra e, falan, ondan sonra ne yapacağım? Şu anda Sans, Gaster ve Papyrus'un V S videosu. Ama karşıda kim var söyleyeyim mi? Betty. Betty de bir Undertale fan karakteri. Çok merak ediyorum nasıl bir V S olacak. İsterseniz hadi başlayalım. Su. Bu, bu, bu Asko nerede? Aa, Tori. Tori ne yapıyor? Aa, Betty, Betty ne yapıyor lan buna? Hayır, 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 öldürme. Öldürme. Tori'yi öldürme, sen döverim. Tori'yi öldürmesin lazım. Ne oluyor lan? Headshot. Headshot. Kim o? Gaster Blaster. Selam. Nene. Çok yapacağım bunu bu arada. Çok çok yap. Brrra. Brrra. Betty kaçıyor. Betty kaçıyor lan. Betty kaçıyor. Doktor olsa tarafından açıp sen ona benden daha fazlasını yapabilirsin. Hatırın için en azından bu sefer canavarları önemsiyormuş gibi davran. Ne yapayım? Aa, Betty saklanıyor. Onun orada ne işi var? Sana ne? Kim? Sen. Sans. Sans. O gülmüş. Gülüşe bak. Şu kralın girişe bak. Karizmanın evladı. Girişi bir daha izleyeceğim. Hayır, o izi biraz daha. Selamun aleyküm. Hayatım. Evet ya. Parçalamıyor. Bunun içinden. Beni durdurmak için gönderilen çıkmış şeyler bunlar mı? Küçültürü ve işe. Sen onu tek şey yapayım mı? Peki o zaman. Bu sefer kardeşimin yanına alacağım. Siz ikiniz beni korkutmuyorsun. Biliyorum tamam. Gaster çak şapla vurdu kafasına. Şapla vurdu kafasına. Ee ya.
Süper. Şimdi benim zincire hapsettin. Fakat bir yalnızca ense saksı kadar güçlüyümdür. Ne oluyor lan papi? Papi selamun aleyküm ama bir tane kemik koyuyor da. Mavi kemik koy. Aa, aa, tamam normal kemik de olur. Ne koyuyor ya? Oho kalktı. Selamun aleyküm. Brrra. Brrra gel lan buraya. Nasıl dayandı? Da kalktı. Çok sağlam. Sans içinden geçiyor. Onu duvardan duvara vur. Ne yapıyorsun lan? Bu saatten sonra diyemez lan. Ama şaka taktiğe bak. Binayı geçecek abi sıra. Sans, Sans zaten içeri kalmıyor binayı. Papi ne oluyor lan? Papi. Ska ska ska. Sans lan da. O uçuyor. Papi uçmayı öğrenmiş ya. Demezsin lan oraya. Hmm. Kim mavi kemik koydu. Bu saatten sonra oraya hareket edip geçemez. Bak Beti, bak Beti, Papi'yi öldürmüşse döverim. Ska, ska. Ananı avradını. Brrra, piku headshot. <laughs> Odu kıt. Brrra, brrra. Bir söylüyor musun? Bir söylüyor. Odu kıt. Ne oldu lan? Oradan nasıl kurtuldu lan o? Bayağı yoruldu Beti. <coughs> Hayır. Durun orada. <laughs> Bıtı. Bakıyoruz. Hayır papi. Sabit sabit kal. Sabit kal. Papi yere bak. Yetti, yetti bu kadar. Dinle çocuk. Ben yoruldum. Sen yoruldun. Hepimiz yorulduk. Ne yapacaksın Sans? Hadi artık bu seni bulur mu? Çıtlama. O elini çıtlatma. Seni döverim. Seni döverim. Onu yaptıktan sonra ölüyorum lan gerizekalı. Oğlum onu yaptıktan sonra ölüyorsun ya. Onu yaptıktan sonra ölüyorum lan. Sans dur. Ne oluyor lan? He? Ne oluyor lan? Ne oldu orada?
Bra. Gaster kuru. Sans'ı koru. Sans ölürse seni döverim. Gaster. Sans'ı öldür. Sans ölürse seni döverim. Gaster gitti. Gaster G G. Gaster G G. Gaster. Anam ne oluyor? Bet'in içinden geçiyor. Salam gibi. Ne oluyor lan? Hı. Ulti açıyor. Abi. Sans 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 sans. Sans. Allah'ım. Ölme. Sans ölme yok. Yorulmasa değerim. O yoruluyor. Sans yoruluyor. Yoruluyor. Çok terliye başladı şu anda. Sans çok terliye başladı. Oo bet. Tamam. Betty gitti. İyi iyi tamam. Betty şey oldu. Bir şey bu. Çok bağırıcıydı. Siz ikiniz iyi misiniz? G G. Sans G G oldu. Sans G G. Sans. Tamam. Tamam. Ne? G Oldu. Bir headshot. Gaster. Ne oluyor lan Gaster? Gaster. İşte. Gaster psikopat. Gaster psikopat oldu. Gaster'a bir şey oldu. Gaster bir şey oldu. Gaster psikopat oldu. Papi ne oluyor? Papi, pap, Papi'nin kalbi gidiyor. Bu işlerin böyle.
Koyarım. Aynen öyle kastı diyor yani. Pekala, biri gitti, iki kaldı. Kastır şu an üç kişi sayılır kardeşim. <laughs> Biri gitti. Kastır psikopat oldu bu arada. Gel mi? Beni küçümsüyor mu? Seni bir kere yendim. Yeniden yeneceğim. İçinden geç. Belki nah geçersin içinden. Belki nah geçersin. Bir Oğuz'u koy Gaster tık atana. Piu headshot. Tam bir gerizekalı. Ne oluyor lan? Ne, ne oluyor oğlum? Oğuz'u koyardım. Tık at. İçinden geç. Bak bakayım. Al onu yerden yere vur. Al onu yerden yere vur lan. Büyük headshot. Piu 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 piu. Senin olduğu yerden betenin içinden geçiyor ya. Brrra, brrra, brrra. Peki şu an hiçbir şey yapamıyorum. Hepsi bu mu? Peki. O zaman artık benim sıram. Ha, pum pum headshot. Tamam. Sen nasıl kaçacaksın? Böyle fark kaçamayacaksın. Kastır bastır koy içine. Değil mi? Bak üstüne bitecek değil mi? Kastır. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Kapı gerizekalı ne oldu? Oğlum ne yapsın oğlum, ne oldu? Ne oldu? Bütün mü kırıldı? Durun. Durun bir dakika, ben tuvalete gidip geliyorum. Çok önemli tuvalet işi. Heh, tuvalete gittim geldim devam. Gastır. Öldün artık Gastır. Sen gece olma bu arada. Yorulup gece olsan seni döverim.
Of, Beti giydi oldu. Beti giydi. Beti giydi. Beti giydi. Kafanız. Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ananı avradınız. Çok yoruldum ben. Ananı. Ananı. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Beti gitti. Hadi bir şey, Beti'ye bir şey oldu lan. Kastır. Biz kazandık. Başardın Gaster. Başardın Gaster. Götünü yedim Gaster. Yes. Bye. So easy. Süper. Bugün bu kadar olsun. Herkese görüşmek üzere. Götümü iyi.